Gitme dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim. Gitme dur ne olursun, gitme kal, yalan söyledim doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim.
Ben özel bir istekte bulunmak istiyorum sevgili dostlar. Şimdi çalmakta olan şarkıyı çok özel birine armağan etmek istiyorum. Hani harabela oluyor ya. Her taş tel tel sökülürken bir el gelir. Bir usta eli de ya. Sanki bir hokus pokus yapmış gibi çekip çeviriveriyor ya. Orası harabeyken saraylardan daha güzel bir yer oluverir. İnsan da öyle değil mi zaten? Harabeye döndüğü zamanla olmuyor mu? Tel tel döküldüğü, bitti gari dediği zamanla, yüzünün ufacık bir tebessüme hasret kaldığı zamanla. İşte tam da öyle bir zamanda bir peri kızı geliveriyor hayatına. Sanki bir hokus pokus yapıyor. Viraneye dönmüş kalbini içinde çiçeklerin açtığı baharlara dönüştürüveriyor. Ben bu şarkıyı ona armağan etmek istiyorum. Bu güzel peri kızına armağan etmek istiyorum. Ne bileyim. İyi ki geldin be. Ne diyeyim? İyi ki geldin.
Sana geç kalmışlığım, yaşamın bana yaşattığı en büyük faciamdır. Kanayan en acı yaramdır.
Geçen günleri saymayıp çöpe atsam, bir ömür seni bende dinleyesim var. Gözlerinin serinliğinde hapsolasım var. En iyisi sen ardına kadar açılan mavi gökyüzü olsan. Hem eşsiz dünyam diye seni yeşertesim var. Hatta sevginle ölüp ölüp dirilesim var. Günleri yakıp yakıp sana koşasım var. Öpüp öpüp seni koynuma koyasım var. Sevip sevip seni senin kollarında olasım var. Bitmez dediğim ayrılığa dik durup son nefesimde bile sana yeniden doğasım var. Adı sen olan bir dünyada tekrar tekrar seninle başlayasım var.
Bu deli Eylül, bu yel kovan kuşu, sabır akşamları. Sabah olsun geçer geçer bu zulüm. Bir kapıyı açar, sokaklara vurur, yürür geçersin ömrüm. Yılların kucağında uyur uyanır, güler geçersin. Basıp gidesim var ki valla, düşüp ölesim var. İki hevesim var ki valla, ikisi de sensin. Yakıp gidesim var ki valla, seni göresim var. İki sebebim var ki valla, ikisi de sensin.
Deli Eylül çakılların sesi, sandal iniyor sandal. Çözülür içim düğüm düğüm çözülür. Dar gelir sevda, dar gelir dünya, kaçar geçersin ömrüm. Bir kapı açılır, bir eşik bekler, aşar geçersin. Basıp gidesim var ki valla, düşüp ölesim var. İki hevesim var ki valla, ikisi de sensin. Yakıp gidesim var ki valla, seni göresim var. İki sebebim var ki valla, ikisi de sensin.
Aklına ansızın takılıverir, mazi kolayca unutamazsın. Seni benim kadar kim sevebilir? Beni başkasıyla bir tutamazsın. Seni benim kadar kim sevebilir? Beni başkasıyla bir tutamazsın. Uzaklara kaçma, çaredir sanma. Bir başka sevgiyle avunamazsın. Zamanla çok şeyler değişir ama beni başkasıyla bir tutamazsın. Zamanla çok şeyler değişir ama beni başkasıyla bir tutamazsın. Aklına ansızın Takılıverir. Mazi kolayca unutamazsın. Seni benim kadar kim sevebilir? Beni başkasıyla bir tutamazsın. Seni benim kadar kim sevebilir? Beni başkasıyla bir tutamazsın. Uzaklara kaçma, çaredir sanma. Bir başka sevgiyle avunamazsın. Zamanla çok şeyler değişir ama beni başkasıyla bir tutamazsın. Zamanla çok şeyler değişir ama beni başkasıyla bir tutamazsın.